Tarkan Mahir'in karşısında farklıydı. Mahir de sevecene oynuyordu ve şeytanını göstermiyordu. Ancak farklı arkadaşların yanında işi gücü Zilan'ı aşağılamaktı. Yeter arkadaş ya. Başlayacağım amına kodumun kahpesi. Doğuracaksınız lan, doğuracaksınız. Ne için altımına yatıyorsunuz? Bunun gibi Zilan'ın mahremini anlatıyordu. Ve şunu söylemek istiyordu. Ben işte mücevheri aldım. Bu mücevher benim oldu. Benim kahpem oldu. Böylece Mahir'i aşağılıyordu. Hafız'ı aşağılıyordu. Ve zannediyordu ki Hafız'ı yeneceğini zannediyordu. Mahir de plan yapmıştı. Onun aklına gelemeyecek bir plan. Ve sabrediyordu. Allah diyordu. Ve Zilan'a daima şefkat ve merhamet ediyordu. Ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Allah yolunda yürüyenlere tuzak kuranlar unutmasın ki Allah da tuzak kurar. Ancak o çok şiddetlidir. Zilan'ın bu duruma düşmesinde toplumun da çok büyük bir payı vardı. Hafız'ın, Mahir'in bir yuva kurmasını istemiyorlardı. Kıskanıyorlardı. Onun olmasın ve Tarkan'ın olsun diye Zilan'ın zihnine giriyorlardı. Dolduruşa getiriyorlardı. Mahir yavaş yavaş bunlara doğru sürükleniyordu. Allah ona o ilhamları veriyordu. Ve yavaş yavaş Mahir canlarını almaya başlamıştı. Artık Mahir farklıydı. Mahir'in sevecen tarafı gitmişti. Kur'an'ın şiddetini uyguluyordu. Allah'ın şiddetini uyguluyordu. Ve Zilan'a şunu söylüyordu. Sen üzülme artık. Teker teker canlarını alacağım. Akşam olmuştu. Tarkan misafirlerini bekliyordu. Arkadaşlarını kağıt oynayacak, poker oynayacaklardı. Ve Zilan'ı aşağılıyordu. Zilan, bize üç tane viski getir. Arkadaşların yanında ben kocayım, ben işte böyle adamım diye ayaklarıyla kendini mertleyecekti. Adamlık taslayacaktı. Ancak işi gücü Zilan'ı küçük düşürmekti. Çünkü ona bir eş gözü ile bakmıyordu. Ona bir kahpe gözü ile bakıyordu. Ve bir gerçek daha vardı. Tarkan daima böylece Mahir'i aşağılıyordu. Bak, o mücevher senin olmadı, benim oldu.
Böyle bir zavallıydı Tarkan. Çünkü o bir şeytandı. Ali seslenmişti Tarkan'a. Oğlum ne oluyoruz ya? Ne bağırıp çarptırıyorsun? Rahat olsana. Oo olmaz arkadaş. Bütün gün çalışıyoruz. Burada on dakikadan beri bekliyoruz ya. Bir viski getiremediler ya. Aa olmaz ki. Bütün gün çalış. Ne yapıyor ya bu kadın milleti ya? Çamaşırmış. Orada bir iki yemek falan. Arkadaş insan biraz kocasına hizmet eder ya. Böylece Zilan'ı aşağılıyordu. Arkadaşlar susuyordu. Hiç kimse bir şey demiyordu. Eğer Mahir orada olmuş olsaydı Tarkan bunların hiçbirisini söyleyemezdi. Çünkü Mahir'in üstüne geçmek isterdi her zaman. Ve Mahir bir zavallı değildi, bir hafızdı. Onun yanında Zilan'ı her zaman mertlerdi. Zilan'a aşkım derdi, canım derdi. Tarkan bir zavallıydı. Ancak bir şey bilmiyordu. Zilan'ın büyük planı ve Mahir'in büyük planı. Bu plan için çalışıyordu Mahir ve Zilan. Bunun şeytanlığını ve nasıl bir zavallı insan olduğunu göstermek için. Bunun için yaşıyordu Zilan. Namusunu geri kazanmak için, onurunu, şerefini yeniden geri kazanmak için yaşıyordu Zilan. Mahir ilk yıllarda bunlardan uzaktı. İçinde her zaman bir hüzün vardı. Mahir Allah diyerek yol alıyordu. Ve Zilan'a şefkat veriyordu, merhamet ediyordu. Sonuçta hakkı değil, batılı seçmişti Zilan. Ancak Mahir ilk günden itibaren büyük oyunun farkındaydı. Çünkü Tarkan'ı tanıyordu. Onun ne yapmak istediğini biliyordu. Ve Mahir buna hiçbir zaman fırsat vermiyordu. Mücevherini koruyordu. İçinde koruyordu. Ve gün gelecek Allah mükafatını verecekti. Günler geçmişti, aylar geçmişti, yıllar geçmişti. Mahir yol alıyordu ve içindeki seslere odaklanıyordu. Bu içindeki sesler Zilan'dı. Ve artık o gün gelmişti. Zilan Mahir'e gerçekleri anlatıyordu. Mahir, o bana tecavüz etti. Ben hiçbir zaman onun karısı olmadım. O bana tecavüz etti. Beni lekeledi.
Ve o günden itibaren beni her gün aşağıladı. Arkadaş ortamlarında beni aşağıladı. Evet, ben onun eşi olmadım. Ben onun kahpesi oldum. Ve onun için yaşadım. Namusumu geri kazanmak için yaşadım. Onurumu, şerefimi, haysiyetimi geri kazanmak için yaşadım. Onun için senden uzak durdum. Onun için sana bir şey anlatmadım. Devamı Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda. Zilan uyanmıştı. Ancak ölü olarak uyanmıştı. Ruhu, haysiyeti, şerefi hepsi birle bir olmuştu. Neye uğradığını şaşırmıştı. Tarkan'ın şeytan yüzünü gördükten sonra gülüyordu, alay ediyordu. Bak nasıl altıma yattın, nasıl aldım mücevherimi. Güya annenden istemiş Mahir seni. Övünüyordu bir de ben alacağım diye. Tarkan bir zavallıydı. Ancak Zilan planını hemen başlamıştı. Zilan için için yemin etmişti. Çünkü Zilan bir mücevherdi ve çok güçlü bir kızdı. Günler geçiyordu, yıllar geçiyordu. Artık evliliğinde Tarkan onu her gün aşağılıyordu. Arkadaş toplum içerisinde mahremini anlatıyordu. Toplum içerisinde övünüyordu. Benim oldu işte. Erkek adamız tabii ki ya. Biz alırız işte mücevheri. Ya yazık işte ya Mahir'e. O da aşık ama işte ne yapacaksın işte. Nasip kısmet bunlar. Ve gülüyordu. Arkadaşları da gülüyordu. Ama gerçekleri hiç sorgulamıyordu hiç kimse. Hak ile batılı hiç kimse teraziye koymuyordu. Nasıl olur da böyle bir mücevher, Zilan gibi bir kız, akıllı, nasıl olur da hakkı temsil eden, hafızı değil de batılı temsil eden Tarkan gibi bir şeytanı beğenmişti. Tarkan gibi birisini seçmişti. Tarkan gibi birisiyle evlenmişti. Bunları hiç kimse sorgulamıyordu. Çünkü herkes hafızı kıskanıyordu ve hafızın yücelmesini istemiyorlardı.
Batılı yüceltiyorlardı. Hakkı alçaltıyorlardı. Ve Allah'ın azabını üzerine çekiyorlardı. Mahir ilk andan beri bunları biliyordu, seziyordu. Seviyorum, evleneceğim diyordu Tarkan. Ancak Mahir anlamıştı Zilan'ı oyunlara getirdiğini ve hemen şunları söylüyordu. Tarkan, sen Zilan'la niye evlenmiyorsun? Zilan bu şehrin mücevheri. Aynen işte Mahir, ben Zilan'la evleneceğim. Onu seviyorum ben. Hem o benim karım oldu. Mahir anlamıştı Zilan nasıl bir tuzağa düştüğünü ve hemen planlarına başlamıştı. Ve bu fırsatı vermedi Tarkan'a. Onu aşağılayıp onun namusuyla oynamasına izin vermedi. Çünkü söz konusu Zilan'ın namusu değildi. Söz konusu Hafız'ın namusuydu. Hafız Mahir'in namusuydu. Devamı Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda.